Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni evime de hoş geldiniz. Şimdi sizlere küçük bir ev turu yapayım hemen. Bakın, burası benim güzeller güzeli salonum. Hemen mutfağıma geçelim. Burası da benim mutfağım. Bakın. Ondan sonra gelin gelin bu tarafa. Şöyle geçelim hemen buradan. Burası da benim yatak odam. Şöyle arkada Ma- Mona Lisa resmim var. Burası benim yatak odam. Bakın ne kadar rahat burası. Burada da benim balkonum var. Merhaba. <laughs> Bu yılbaşı herkese herkesi yemeğe bekliyorum.
on beş Ekim yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında IKEA aile paralarınızı IKEA mağazalarından yapacağınız mobilya ve ev aksesuarı alışverişinizde indirim değerli olarak kullanabilirsiniz. Güncel puan bakiyeleri ve kart alımında veya kredi kartı olan IKEA A T M ekranlarında, IKEA mobil uygulamasında veya
Arkadaşlar Ikea'da böyle bir şey buldum. Bakın çok güzel gözüküyor gerçekten. Onların malzemeleri de şunlar. Böyle e, kal- bir sürü kalıplar alıyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra onun boncukları da satılıyor böyle. E, sonra istediğiniz şekli yaparak böyle çerçeveleyebiliyorsunuz. Ondan sonra bakın burada çok güzel bir oda dizayn etmişler gerçekten. Bakın burada kocaman bir fil var. Ah, çıkmıyormuş bu buradan.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar buradan dönünce en sevdiğim bölüme geliyoruz. Tabii ki de oyuncak bölümü. Ben bu bölümü gerçekten çok seviyorum. Baksanıza. Merhaba arkadaşlar. Yaren'in kanalına abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar biz tarih öncesine yolculuğa mı geldik ya? Baksanıza burada dinozorlar var cidden. Ondan sonra burada kocaman bir köpecik var. Herhalde bu dünyanın en büyük köpeciği olabilir. <laughs> Ondan sonra burada köpeklerin en sevmediği düşmanı geldi. Kediler. <laughs> Ondan sonra burada devasa büyük bir ayıcık var. Baksanıza. Hem de birazcık şişko sanırım. Çok yemek yiyorsun kardeş. Var. Üstünüze böyle bir timsah geldiğinizi düşünsene. Korkmaz mıydınız gerçekten? Ben çok korkardım. Köpek balığı. <laughs> Ondan sonra burada maymunlar cenneti var. <laughs> Bütün maymunlar bir arada. Ikea'nın yemekleri ve tatlıları gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle bir tane tepsi alalım. Arkadaşlar ben Ikea'dan bunları aldım. Ee, size tabii ki de yerken göstermeyeceğim. O zaman yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Gerçekten de çok güzeldi. Şimdi sıra geldi tatlılara. Hadi hep beraber tatlılara bakalım. Bu tiramisu, bu e, havuçlu pasta, bu da cheesecake. O zaman ilk önce tiramisu'yu çok merak ettim.
Hmm, gerçekten çok güzelmiş. Çok iyi. Efsane güzel bu.
Avucunu da ye.
<laughs> Şöyle hoppacık. <laughs> Şimdi sıra geldi frambuazlı cheesecake'imize. Hmm. Gerçekten bütün tatlılar çok güzeldi. Arkadaşlar yılbaşı hazırlıklarını şimdiden başlanmış. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Yeah. Baksanıza kocaman. Herkesin boyundan yüksek. Dev kadar bir ağaç var burada. Bakın. Noel Baba sizi ziyarete geldi. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Gerçekten burasını çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar gezdik, tozduk, eğlendik. Gerçekten çok güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocam. Öpüyorum. Bay bay.